Adam ya geldi adam. Bir Twitch adam gelmiş, izleyelim. İzleyelim baba. Twitch adam ne yapmış? Hoş geldin can kardeşim, ne ikram edeyim sana diyor. Ananı sikeyim ya. Bir de yeni uyandım, daha beynim de yerine gelmedi yemin ediyorum bak. <clears throat> Devam.
Sokaktan gel de bu kızdır reçetemde ilacı. Melodi ve kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA rapim ile geri balansa yeni
Amına koy.
Hayır. Ne oldu?
Hayır.
Bizim kurtardığımız çocuk.
Kim? Hayır. Mehmet'i şişlemişler.
Amına koy.
Ben de mi soksam yoğurda seni ya?
Ya kanka sok bir yoğurda.
Geliyor geliyor.
Bir de şey yazmışlar ya, yoğurtlu marul.
Bir yıl karımız.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Eko var.
Abi gözlerim Yemin ederim.
Eko var.
Önceden profesör oynamış sen.
Oo, bugün valayım da patlar ha. Vallahi patlar bak.
Oynadıysan. Yok gol gol değil, gol değil, gol değil. Ya amına koyayım seni, gözünü sikeyim ya. Niye bana böyle şeyler?
Oğlum helal lan. Helal lan. Geçen benim bak şu an var ya çok mutlu oldum geçen. Dün mü okudum? Ondan önceki gün mü okudum? Bu Enes'le olan yayında böyle işte bir tık böyle Elraen şakası bilmem ne falan filan döndü ya aramızda. Ondan sonra bunu böyle magazinsel hani sayfalarda paylaşıyor ama paylaşma biçimi de mizah olduğunu bahsetmiyor. Sanki ciddi öyle şeyler kurmuşuz falan gibi aramızda. Ulan altında yorumlara baktım. Ya bir durun, bir şey anlatıyorum be. Bu B olayını kim çıkardı? Ben çıkardım.
Bile yeterdi bana, ben geldim sana ama geldi zaman.
Ya sen ruh hastasın Cyber. Bunu ben çıkardım değil mi? Doğru. Oğlum benim çıkardığım şey bana yapılır mı lan?
Bile yeterdi bana, ben geldim sana ama geldi zaman.
Yapılır, doğru söylüyorsunuz. Ben yapıyorsam. Kuralımız da bu yani. Yapıyorsak yapılır, aynen öyle. Karşılıklı bir ilişki gibi düşünün. Ne anlatıyordum ben? He.
Bile yeterdi bana, ben geldim sana ama geldi zaman.
Baba Insta yorumlarının altına bir baktım. Millet yazmış işte.
Bile yeterdi bana, ben geldim sana ama geldi zaman.
Ya orospu şurada bir şey öveceğim. Bir kitle öveceğim. Kardeşlik öveceğim. Dostluk öveceğim. Geldin bu anasını siktin ya Cyber.
Yo, sen chat'e B dedikleri için kızdığın için ben de etki tepki yaptım. Devam edebilirsin.
He. Oğlum benim B sesim yok mu sende?
Ya bir de senin seslerini mi alacağım tek tek?
<laughs> Orası sanki hiç almıyor ya.
Ben almıyorum, atıyorlar. <laughs>
Altına yazmışlar işte Röhle işte Limon Tayfa kardeştir Team Elraen falan filan diye. Valla hoşuma gitti. Vallahi bak ne zamandır yorumlara böyle bakarım, bir iki şey bulurum. Yani bende de oy var ha. 100 tane güzel yorumun arasında iki tane şerefsiz böyle bulurum, oradan yakalarım. <laughs> Moralimi de bozarım yani, öyle söyleyeyim onu da. Ondan sonra bir baktım böyle 10 numara 5 yıldız şeyler, muhabbetler dönmüş. Valla hoşuma gitti o durum. Ama yeni bir olay var. Yeni gelen kardeşlerimiz, Twitch'e yeni giren işte Elraen'den olsun, benden olsun, Vıtıcın'dan olsun, Jahrein'den olsun. Feritler'de çok o durum yok. Feritlerin biraz daha harbiden efendi. <laughs> Biraz daha onlar böyle abi modunda hani, anladın mı? Rahat durun sikmeyin belanızı falan diye böyle. Onlarda çok o durum yok da. Böyle bir yeni sezdiğim bir şey var. Bu olmadan bence önlemeliyiz. Ya mesela aşırı fan olma durumu. Ya takım tutar gibi yayıncı falan tutuyorlar ya. O çok kötü bir şey ya. İnanılmaz kötü yani. Mesela Pelin paylaşılıyor. Altında alakasız bir yayıncının bir şeyini yazmışlar. İşte Elraen paylaşılıyor. Altında apayrı alakasız bir muhabbet dönmüş. Ulan bizim şey paylaşılmış. İşte bir götten möttenle ilgili bir şey paylaşılmış. Enes Batur götten klipleri. Ulan altına bir baktım. İşte şey de başladı bak. Yayın taraftar gibi yayıncı tutuyorlar. Onu geç. Mimleri de kontrol ediyorlar. Bir de götten mimi hani Eraylardan Eraylardan Dodo'dan falan çıkmasına rağmen böyle altında demişler şu ekipten bu mimi de çaldılar falan filan diye. Öyle muhabbetler falan da geçmiş ki söyledi de Ahmet abi kendi yayında da söylemişti. Ne yapalım şimdi her mimi böyle ulan bunu ilk kim yaptı? Bir araştıralım, bir bakalım, ona göre bir davran. Hepsinin altına EK falan mı koyalım böyle, Aka Vıtıcın falan mı diyelim şimdi? Takılmayın oğlum böyle şeylere ya. O kullanır, o kullanır. Ne kadar saçma ya.
Cik cik.
Ne kadar saçma yani. Biz de biliyoruz tamam, Twitch Türkiye mimlerinin %80'i bu kanal üzerinden dönüyor. <laughs> Tamam onun biz de farkındayız ama. <laughs> Şimdi adam buraya alıyor mesela, bu sözü paylaşıyor, altında ver yansın kavga amına koy. Oğlum manyak mısın? Kaç yaşında da gençliğinizin bağrında adamsınız ya. Valla onun için harcadığınız 10 dakikaya bile üzülürüm bak, onu söyleyeyim net. Sonra var ya ileride 40'ınızda 50'nizde ulan 15 yaşındaki 20 yaşındaki 10 dakikamı geri ver deseler veremezler, anladın mı? Anladın mı? Bunu bilerek yaşayın yani şu hayatı ya. Bir eğlenmeye bakın, bir keyfinize bakın ya. Neymiş bu böyle? Aynen öyle, meme sayfalar. Nerede lan o? Heh. Şunu bir, ben bunu daha resmi hale getiriyorum. Bunu daha resmi hale getiriyorum arkadaşlar.
Nerede o? Müzisyen.memes. Burası artık daha aktif bir şekilde kullanılsın Hanofart'cığım. Bak. Buradaki mimler nereden gelmiştir? Nasıl olmuştur? Başlangıcı nedir? Mimleri çıkışı var. Yeter artık. <laughs> Böyle bu sayfa kullanılsın. Aynen öyle bak. El Erendi, Şaka Gözlüğü, DC Marvel, götten bak diyor mesela. Bu mim Dodo olarak bildiğimiz Doğukan Pınar tarafından kullanılan bir kelimedir. Zamanla tüm Erik Dalı tarafından kullanılarak bir mim haline gelmiştir. Ayrıca Hanofart tarafından logosu tasarlanan bir mim chatte den olarak bilinir demiş. <laughs> Fıtıcınk'ten. Bak burada 10 numara her şey var. 5-5 Ferit Ali. Buyurun buyurun. El Arandis. Canlar. Zafer Uncle. Bunu artık burada genel de paylaş. Genel olanları da paylaş. Paylaştığın genel mesela atıyorum Ahmet abilerden meme paylaşın. Adamın logosunu falan koy oraya. Bilsin herkes. Bundan sonra o zaman bilsin yani. Sonra lafı oluyor. Ben de izin isteyeyim. Bir muvaffakatname imzalayayım. <laughs> Ahmet abi bir sözleşme gönderim. Abi bunu bir yıl kullanabilir miyiz falan diye. Tabi tabi. <laughs> Doğru, sayfanın adı Müzisyen Memes ama oraya ondan bir şey olmaz ya. Buraya belirttin mi bir şey olmaz oğlum.
İki de reklamımız olmasın mı?
İki de o da reklam olsun oğlum. Anofart uğraşmış o kadar.
Ben bugün çikolatalı simit yedim, çok güzelmiş.
Çikolatalı simit mi?
Ya bu yabancı polislerin yediği yok mu?
Dona an.
Ben sana daha konuşmayacağım.
<laughs> Sevdin mi lan?
Güzelmiş ha.
Donut, donut, donut neymiş? Cyber donut.
Çikolatalı simit.
Çikolatalı simit siktir et aman abi sen öldü. Ben ama bunun ekmeği de böyle şekerli gibi oluyor ya, ben onu sevmiyorum ya. Real çikolatalı simit var ya mesela, simiti böyle yarıya ayırıyorlar. İçine çikolata şey yapıyorlar, üstüne böyle yapıyorlar tost gibi. Hiç ondan yedin mi?
Yok. Onun peynirlisini yedim.
Ben de yemedim işte onu, ben de. Heh, ben de peynirli yedim, o çikolatalı süper olur onu diyecektim. Onu bir deneyelim yani. Yapılıyor mu o? Vallahi daha yenmedi ama bir yapılsın harbiden, yiyelim onu bir yani.
Expo'da profesyonel olsan ne olur?
Sikerim seni.
Amına. Ben bunu ne zaman yaptım şimdi? Mesela bak. Bir de böyle anlar var. Bir de böyle anlar var. Ben bunu ne zaman, o hareket ne oldu da yani? <clears throat> Hep mi? What the hell?
Ananın amında.
Cyber'a da bir şey demeye gelmiyor ya.
Ananın amında.
Anamın amında.
Hanımının
anım anım ana.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Adam ya.
Why are you running? Why are you running?
Ne oluyor oğlum?
Vallahi bak bugün kalktım kürkü giydim ya. Kalktım hani ben bu kürkü biliyorsunuz beyler çok soğuk havalarda giyiyorum. Aleykümselam oğlum, hoş geldin. Hani biliyor musun? Ben bunu nasıl havalarda giydiğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz. Aha brrra. Kendi kürküm bu. Aha aha brrra.
Hey sexy. Hey sexy.
Aa, çok teşekkür ederim ya Boğaç.
Kanka!
Ne oluyor lan? He?
What? What? Ağzını amına koyarım bu mikrofonu. Bu ne lan?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Burada şey de var bu arada, öyle artı 18 oyunlar da var ha. Böyle bayağı dokunuyorsun, mokunuyorsun. Böyle bayağı memeye bir vuruyorsun, sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Böyle bayağı...
Ya bir de nasıl gülüyor bak bak. Gülüşe bak gülüşe.
Arches Beats.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Sen ne yapıyorsun salak?
Ben de abone oldum.
Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız <laughs> 200 bin like alırsam iyi olur. İyi olur. Görüşürüz. Buyurun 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 buyurun. Yine benim ya.